Afiyet olsun. Akşam gelsin abi. Telefon iPhone'dan iyi çekiyor ama. iPhone gibi aynı.
Sağ ol amca.
Safranbolu'da simidi yüz altmış iki yıldan beri devam ediyoruz. Dördüncü kuşak olarak devam ediyorum ben. Safranbolu'nun simidi diğer simitlerden, tabii diğer yöredeki simitlerden çok farklıdır. Bunlar makarna gibi sıcak suda, bakır kazanlarda haşlanıp odun ateşinde, gördüğünüz gibi odun ateşinde pişer. Biz bu işi yüz altmış iki yıldan beri devam ettiriyoruz. yüz altmış ikinci yılımıza sürekli vurguluyorum ama bu yıla özel bir kampanya yaptık Safranbolu halkına. Simidi beş lira yaptık. Vatandaşımız, halkımız yesin diye. Öyle bir kampanya yapalım dedik.
Ne kadar sürecek abi?
Vallahi ikinci bir emre kadar devam edeceğiz diyoruz. Ya bizim zaten talepten yana hiçbir sıkıntımız yok. E, Safranbolu'ya her gelen misafirlerimiz merak ediyor. Talepleri fazla oluyor zaten. O yüzden taleple alakalı bir sıkıntımız yok da Safranbolu halkına yüz altmış ikinci yılımızın bir jesti olsun dedik.
on liraydı, siz beş liradan.
Evet. Yarı yarı yarıya indirim yaptık. Yaptığımız kampanyanın da bizim buranın lakabıyla hora geçsin dedik. Yani o yüzden.